Park halindeki araç yaklanmış. Plaka bilgisi olumsuz. Araçtan müzik yayınıyla gürültü ihbarı.
Kardeş arayınca gelmiyor bu ya. Öyle arda arda arayınca gazı yüklenmiyor.
Merkez yetmiş iki elli iki. yetmiş üç altmış iki. Görüntü çok, çok dikkatli. Fatma Yavuz Cami. Yanı nara atan şahısların altında görüntü ihbarı.
Tamam. Abi elimizden ne gelir? Tamam. Tamam. Tamam, itfaiye oraya mı gelsin?
Çöktü zaten, çöktü, çöktü iyice indi aşağı.
Tamam.
Geldim abi.
Tamam, tamam, tamam abi.
Bu yana gitmesin.
Kardeş çık oradan.
Geldi, yanıcı bir madde attılar buraya. Bayağı bir yanmaya başladıktan sonra biz hemen aradık, müdahale etmeye çalış- çalıştılar ama itfaiye giremedi diğer taraftan. Tam da... Evet abi. Buradan çöp patladı, bayağı bir patladı. Yanıcı bir madde, ben izledim balkondan. Şu anda burada yangın görmem çok şaşırtıcı yani. Ben şu an yeni görüyorum. Geçen hafta tam çöp kovasına attılar bir şey. Gördüm yani.
Yanarsa ne olacak?
Ama terbiyesizlik ya. Ben yatıyordum. Kalk.
Sakin olun. Ya kardeşim benim orada kuşum ya.
Sakin olun.
Ya bir sürü hayvanımız var bizim orada kardeşim. Bak hayvanlar ölürse, o hayvanlara bir zarar gelirse, o papağanlara, muhabbet kuşlarına o zaman senden hesaplaşırız.
Ben buradayım abi.
Tamam.
Adam sanki bilerek yapmış. Sen de ne diyorsun?
Ya kardeşim bilerek yapıyor. Bilerek yaptı. Kaç kere uyardık.
Sus.
Kaç kere uyardık.
Bak hemşerim.
Ya hayvanlar var orada ya.
Saçma saçma konuşma.
Aradım, Ali'yi de aradım bakalım sabahleyin gelecek. Onunla da konuşacağım. Ya kardeşim muhabbet kuşlarım var benim orada, papağanlarım var ya.
Merak adam var.
Ben de verdim, bak kardeşler de var.